Da şey
Ben aldım.
Hani süt indirimde.
Ne kadar? otuz altı tane alırsan otuz dörde geliyor oğlum.
on iki tane alırsan da on iki tane alırsan da yetmiş kuruş indirime geliyor.
Bir tane aldım mı otuz altı?
Anne nohut makarnası diyor.
Her şeyin var, çikolata.
Baba nohut makarnası diyor bak.
Hay Allah. Evet.
Sağlıklı ya baba o yüzden.
Şu bu. Makarna mı o?
Makarna.
Ece.
Anne makarnaya bak.
Kara makarna.
Siyah makarna.
Ben bir tane bundan alacağım kendim babaya denemek için. Ben bundan alacağım.
Bu nasıl bir şey?
Ben bundan aldım kendime tam buğday denemek için.
Soğanı gördün mü?
Bu, bu ne? <laughs>
Bu da makarna şey.
Bu nasıl bir soğan?
Ha şu kuru sebze mi?
Anne bu ne?
Ne?
<laughs> Anne onunla bir şey yapamazsın ama bence.
Ama deşilmiş ya.
Ufak. Bir de çok ufaklar ama.
Deşilmesi istiyordum ya.
Hep dolma yapmak için.
Yok zaten yarım kuru dolma bunlar.
Dolma yapmak için mi?
Kuru dolma ne?
Başka yerden alırız.
Anlamıyorum ki işte yani nerede diyor.
Şurası güzel bak. Sebzeler onu güzel bence.
Bak şimdi o arayı gezemeden öbür tarafa atlamış olacağım.
Gezeceğiz. Dön. Baba dönelim geri.
Anne kruvasan var.
Orada da var.
Lavaş alayım mı?
Bilmiyorum ki güzel midir ki?
Bilmiyorum.
Sen bilirsin istiyorsan al.
Hangi önceydi?
Tamam gideceğiz kızım.
Hani tam bu da ekmeği alacağım o şey için. Avokado alacağız değil mi biz?
Bak şöyle var. doksan dört lira birkaç tane var. Alayım mı?
Üzerinde yazar. Yanlış çektiysen başka.
Yok ben söylüyorum dedim.
Aa bu ne? Tandır lavaşı. Bu şey normal şey olan değil mi bu hani e, Adana'ya Madana'ya sarıyoruz ya ondan değil mi bu?
Şöyle oldu.
O bana öyle gelmedi ama.
Değil mi?
Garip geldi. Aa siz bilirsiniz ya, ben bilmiyorum. E, beğendiysen alsaydın yine onu.
Yok. Bilmiyorum ki tadını. Çünkü bu tür şeylerin tadı da güzel olmuyor.
Bunu aldım anne, avokado kesin alalım.
Bana bir şey gösterdim.
Değişik oluyor. Ha.
Parayı
Anne yumurta da alacağız.
Ha, yumurta yok.
buradan değil. Buradan.
Oradan git. Annem kız yabancı değil.
Aa anne.
Anne alalım mı avokado?
Oradan değil. Dondurulmuş haldekini alacağım ben. Öyle almayalım.
Onu mu alalım, tamam.
Anne ananas alalım.
Böyle mi alalım?
Ha doğru bakmıştık ondan.
Dondurmuş haldekini alalım.
Anne hatırladım, bir ara almıştık, tadı çok kötüydü.
Sen bilirsin.
Ben bilmem.
Olgunlaşmamış.
Evet sen acele ettirdin. Ben sana dedim.
Bunların çoğu olmamış gibi duruyor zaten.
Bu ne meyvesi? Güneşli bir meyve.
Yazar orada.
Ne yazıyor?
Anne bundan alalım mı? Bundan da alalım.
Pepine. Pepino mu?
Pepine mi?
Pepine mi ne?
Anne bundan da alalım.
Şu ne? Pomelo.
Bu mango değil mi anne?
Bundan da alalım mı?
Mango. Ha mango bu bu o zaman.
Evet.
Bu ikisinden de.
Pomelo.
Bunlar
Yok kızım bu tatsız bir şey.
Demir hindi diyor anne.
sen yedin mi sanki? Nereden?
Yorumunu yaptılar ya.
Ejder meyvesi.
Heyecanlı.
Bundan?
Hindistan cevizi de iyi çıkmıyor.
Anne neden hep benim istediğim şeyler?
Senin çünkü almana dayanamayız kızım. <laughs> Her şeyi gördüğünü almak istiyorsun.
Basarız büyük ihtimalle. Bu babam nerede?
Babam kendi
<laughs> Kendi halinde geziyor baksana bak.
Oo, patatese baksana.
Harbi çok büyük patates. Hani tam kumpirlik ama ya.
Kocaman lan. Aynen.
Alıp kumpir yapacaksın.
Acı kocaman patates.
Anne şurası çok kötü kokuyor. Buraya gitme. Bu ne anne?
Burak.
Baba.
Burak. Oğlum ne kadar ağır.
Ben de deneyeceğim. Ben de.
Baba bunu sen sırtlayıp fotoğrafını çekelim, kapağı koyarız anne. <laughs> Baba bunu sırtlasana.
<laughs> Değil mi?
Anne kalmıyor.
Aşkım sen aynı yerde takılıyorsun.
Ben.
Aa anne yüzüğü.
Anne üzüm üzüm.
Nerede?
Ben bundan istiyorum ama. Ben böyle üzüm istiyorum ya.
Ya çekirdekli o.
Çekirdekli ama canım bundan çekiyor kaç. Ama şarkı suyunu bundan çekiyor canım.
Ben de isterim.
Bir tane alayım bundan.
Ya.
Ben çekirdek seviyorum.
Anne bunu seçsene iyisin ya. Ben şimdi elimde kamera var.
Ben de anlamam ki. Bunu çeksene. Ama çeksene diyorsun. Ya da bak çek, kamerayı çek. Aşkım gel.
Ya o niye uzakta duruyorsun ya? Aileden değil gibi takılıyor. Yani utanıyor herhalde bize.
<laughs> Miray bunlar hiç güzel durmuyor ya.
Ha burada da var bak. Aa anne büyükleri çekirdekli midir acaba?
Çekirdekli onlar. Direkt çekirdek.
Baba şuradan bana üzüm seçer misin ya?
Ne seçeceğim?
Üzüm. Canım ondan çekiyor da güzelleri var mı baksana.
Ama oğlum bilmiyorum ki biliyorum. Aç.
Ama bak bak altına bak mesela kötü bunlar bak. Sapsarı.
Bu iyileri zaten pratik olarak işte koyarlar onu. Aha.
Falan tekte buldum. Aa güzel oldu.
Böyle.
Öyle bir adam işte.
Bak beni bulmuş.
Ay hayatım ya.
Seçer hemen anında iyisini bulur.
Ama çok seviyor anne. Çok seviyor. Beraber geziyoruz. <laughs> Çok sever bizi.
Baba.
Olduğu için artık ayrı takılıyor.
Baba şöyle şey.
<laughs>
Aa anne bak.
Baba.
Charlie.
Ama bu, buna bak. <laughs> Bu kadar.
Ben oraya gitmiyorum. Sen düz gidiyorsun.
Ay karışık tutuyorum da karışık tutuyorum.
Kabak, taze fasulye, marul, domates.
Aa domates yirmi dokuz lira. Bir şey değilmiş ha.
Ucuzmuş bu arada.
Annem sen buradan seçsene domates.
Domates alalım baba. Baba.
Gel boş boş geziyor.
Baba gitme gel gel. Baba.
Kaçıyor ya.
Ha nereye gidiyor ya? Bunu alıp e, kavgaya gidiyor.
Hiç böyle tek.
<laughs>
<laughs> Aşkım.
Kasayla satılıyor. Onu yiyemeyiz ki çok.
Nasıl kasayla?
Bir kasayla satılıyor. Kilo.
Oha.
Ha öyle mi?
Ya domatesi kasayla alman lazım.
Ama bir dakika baba. Bu kadar mı sadece? Ha altında da var.
Bir kasalı.
Şu Japon kekiymiş aşkım.
Evet,
Bu silah gibi duruyor.
Anne bu Çin marulu değil mi?
Ha hani şu biberler çok hoşuma gidiyor benim ha.
Kaliforniya biberi.
Ha, çok güzel duruyor böyle.
Ha siyah havuç da var.
O, o işte pancar şey ne suyu yapıyorlar burada.
Ne suyu yapıyor?
Sen bana sor içerisinde ya.
Ha anladım.
Anladın mı?
Şalgam.
Şalgam onu yap.
Yiyorlar onu hatta.
Şalgam ondan olmaz ki Murat.
Ondan oluyor galiba anne ya.
Siyah havuç ama o.
Siyah işte.
Ya pancar ya siyah havuç.
Şalgam bence pancardan yapılıyor Murat. Siyah havuçtan yapılıyor.
Araştırıyoruz. Hem video çekiyorum hem bir yandan onu araştıracağım. Bekleyin.
Aa bak fasulye.
Araştır bak şalgam nerede yapılıyor ya?
Ben tutayım ben ben. Ben tutayım. Ben, ben, ben tutuyorum, annem izin veriyor.
Dur aşkım ben şu an çekerim istiyorum.
Ya.
Ya Allah sana
Hı.
Yer misin böyle?
Ben de siz şey yapayım.
Ben yerim anne.
Sen fasulye yersin.
Yerim.
Sen.
Şu nasıl değil mi? Ya içinden de anlamıyorum. Yeşil yeşil.
Evet. Ya şey sen istersen bak Perşembe günü pazardan al.
Yok baksana anlayamıyorum. Böyle sarı sarı bir şey.
Evet.
Aşkım paketi mi geçti?
Anne. Kara havuç diyor aynen.
Kara havuçtan mı? Bak.
Babam her şeyi bilir ya.
Hemen de şey geldi var.
Her şeyi bilir ya. Büyük bir adam.
Ay biz çok bir şey almadık ya. Bizim araba yok. Hiçbir şey almadık.
Biz arabayı da bıraktık. Yumurta yumurta almadık ha.
Oraya hani şey
Aşkım öyle ortaya bırakılmaz ki. Kenara doğru.
Bari şu dondurmuş reyonuna da bak anne, bir daha buraya gelmeyeceğiz. Anne oraya bakalım mı bir?
bir de bir de yengeç.
Aa buz benim.
Anne ben bowl yapacağım ama ben böyle bir şey istiyorum işte ya.
Yaban mersin.
Bowl'un içine koymak için. Neyse ben şeyden alırım ya.
Şuna bak küçücük.
Anne yengeç var.
Annem yengeç hiç sevmem ben. Aa bak bunlar böyle işte bu şey otları burada oluyor.
Anne yemelik çiçek var bak. İyi gelen çiçek.
Taze bu. Ha, onu dekor olarak koymuş.
Ben yemiyorum. <laughs>
Hayır yeniliyor.
Ha yeniliyor diyorum da yani yiyemem yani.
Anne yengeç var ya.
Ege salata diyor.
Aa yıldız meyvesi.
Böyle karışık hemen yağlıyor.
Aslında da alalım anne ya. Öyle şey hoşuma gidiyor benim. Hani büyük alalım ya. Böyle biz bir şey yemiştik ya. Tantuni'nin yanında. Ondan istiyorum böyle.
Aa bak kabak.
Na, limonu sıkmıştık ona.
Aa enginarın şeyi.
Şap kereviz. Şap diyorum sap.
Kabak alalım dedi.
<laughs>
Ha? Nasıl bir tadı acaba?
Ağlayın.
Hı?
Bilmiyorum.
Ne kadar?
elli dokuz lira. Bu ya bu el kilo tartıyorlar mı yoksa? Kilosu mu elli dokuz lira?
Ha.
Bak buraya araba.
Anne sarımsak var. Anne siyah sarımsak püre diyor.
Ha, bu mantarın şeyi galiba değil mi?
Evet.
Mantar.
Sen şuna bak.
Bak şimdi burada nokta var bak.
Nasıl, güzel mi?
Büyük duruyor vardı, güzel bence.
Güzel mi?
Baba baksana şuna.
Buradaki
Baba.
bu ne?
Siyah sarımsak püre diyor. Siyah ama.
Ne işe yarıyor?
Bilmiyorum ki. Sen bilgili, sen bilgili
Ne sürü misin?
Şu kestane mantarı.
adamsın.
Ne kadar? yüz otuz yedi lira. Bu da yüz seksen lira. Arada çok da bir şey yok.
Bir tane denemek istiyorsan onu al.
Al dene.
Ama ne yapacağım ki bunu?
Al.
Bunlar genelde yemeğin yanına koyuyorlar galiba anne, etin yanına falan.
Bak şuna istiridye var bak. Yazıyor. Şu istiridye.
Hani farklı bir mantar alalım deneyelim bence ya. Güzel olur.
Diye yapmıştım.
Buna bak.
Bunu da soyunca kültür mantarı aslında, biliyor musun Batuhan?
Bak hazır sor, sormuş sarımsak.
O zaman almayalım.
Kestane mantarı almamış mıydık Murat? Biz fileden aldık. Soyunca zaten beyazı çıkıyor. Ben şimdi bunu mesela soymadan kullanmam.
Mantıklı.
O zaman almayalım.
Aslında onu
Ama kabukla yiyenler var ama bu arada anne.
Var da benim içime sinmiyor. Ama bunlar yıkanmış temiz mi oluyor ya?
Ya bunu alalım deneyelim ya. Mini roka diyor. Alsana onu.
Yok, temiz mi oluyor? Yıkamak gerekiyor mu bir daha?
Ya oku bakayım. Ama okumuyor ki ama bakayım.
Yıkanmış mı? Ne?
Topladık, ayıkladık, ulaştırdık, sunduk. Yıkayınız. Afiyet olsun ama yıkayınız diye yazmışlar.
Ha, yıka diyor. Onu o zaman ben pazardan da alır yıkarım.
Olmaz, bu daha taze.
<laughs> Neyi taze? Paketlemişler. Kuzu kulağı.
Gerçek kuzu kulağı mı?
Şey falan oluyor ya bak, kuşkonmaz.
Çilek ne alaka ne?
Kuşkonmaz.
Ana bunu istiyorum ha. Bunun yemeğini yapıyorlar, yiyorlar.
Mini havuç yüz altmış dokuz liraymış.
Şimdi ya.
Hey Allah'ım yarabbim yani.
Bak ha şurada bak gelecek.
Abim de onu çekiyor ya.
Ne ya? Yengeç mi?
Yengeç.
Hani deneyelim.
Yengeç mi?
Dondurulmuş kaplamalı kelebek karides.
Somon görüyor musun?
<laughs> Aa, anne.
Somon mu?
Karides.
Ay iğrenç. Yapmıştım ben size, hatırlıyor musun karides?
Kötüydü ama o.
Güzel değildi. Yok, kalamar yaptım. Pardon.
Bak.
Karides yapmadım. Kalamar yaptım. Balık taze balık değil mi?
Girmeyelim. Ne olur girmeyelim.
Ne kadar acaba? Öyle bir yazıyor. Çupra galiba.
Yazıyor üstünde.
Ha, çupra.
Levrek. Çupra. Levrek. Sarpa diyor baba. O sarpa? Ben ilk defa diyorum sarpa diyor. Sarı bak.
Bilmiyorum. Bu ne merak?
Aa anne.
İşte bu.
Ya bunu nasıl yiyorlar ya? Ben hayatta yiyemem bunu ya. İğrenç bir şey. <laughs> Ay. Aşkım sana bundan alayım mı? Böcek. Böcek.
Bundan babama. <laughs>
Kaya levreği kocaman olsun. Babam sevmez ki.
Ay bunu ağzına bak.
Levrek ağzı açık kalmış. Aa diyor, ben şok.
Öpeyim onu alıp. Al öpeyim mi? <laughs> Ha iyi şey.
<laughs>
Oval.
Somonun kilosu şurada.
Somon mu?
Annem dondurulmuş alacak ama galiba.
Döner falan istiyor musun?
Ha baba döner bak. Babam seviyor bunu.
İstiyorsanız döner alın.
Baba tavuk döner var bak sen seviyorsun. Sen al et döner al kendine, sen seviyorsun. beş yüz kırk dokuz lira.
Burada tutmuş. Şurada daha şey çeşitleri var. Oralara bakayım.
Ama kuzu mu bu?
Yazar anne üstünde.
Anne şundan
Efendim?
Biz buraya baktık, buraya bakmadık.
Hı hı.
Mehmet abim de yer, ben de yerim.
Piliç kordon bleu. Ne istiyorsun?
Bu ne demek ki?
Babam da yanında, ona da söyle aşkım.
Bunlar sağlıklı mı mesela anne anne? Anne mesela sağlıklı mı acaba? Yani mesela bunu alıp fırına attığında ya tavuk yemiş gibi mi oluyor acaba?
Bilmiyorum ki, işlenmiş gıda. Tavuk zaten ş- Ay, ya şu zamanın zaten oğlum tavuğunda da vitamin yok, sebzesinde de vitamin yok.
Bence güzel olmaz. Ya orası öyle.
Ona bakacak olursan.
Hindi diyor anne.
Ha, döneri yok.
Döner aldın mı?
Sen al bak, sen seviyorsun.
Ece bak şöyle bir şey var. Köfte.
Piliç diyor mu?
Ha, somon mu?
Köfte köfte.
Ne o? Ne köftesi?
Köfte.
Hamburger mi?
Double burger, burger he.
Burger.
Ama tavuk galiba aşkım.
Dana yazıyor.
Dana anne double. Aha, dana.
Şöyle şunlar köfte. Normal köfte.
Bunlar full köfte.
Bak her şeyin şeyi var işte. İnegöl köftesi.
Bak Ece sen yapıyorsun ya sulu köfte.
Ha, yuvarlıyoruz, uğraşıyoruz. Aynen.
Acaba mesela aynı fiyata mı geliyor? Bu kaç kilo mesela? Net miktar iki, iki kilo üç yüz elli gram diyor. sekiz yüz otuz dokuz lira. Mesela kendin kıyma alıp yapsan aynı fiyata mı gelir?
Ee, Ya şeklini veriyorsun, içine malzeme katıyorsun.
Ama iki kilo çıkacak bu.
Ee, bu iki kilo çıkmaz.
Ya bunun hepsi zaten oğlum bunun hepsi zaten et değil ki zaten.
Aslında uyguna geliyor.
Öyle de ama daha uyguna geliyor baba.
Uyguna geliyor bakacak olsam.
Almamak için rol kesiyorum o.
Ne alakası var?
<laughs> Bizi kandırma ama.
<laughs> Aa, bu metronun. Bu daha normal köfteye benziyor.
Tamam onu alır babam işte o zaman. <laughs> Metrocu al.
dört yüz kırk beş. Şu İnegöl köftesi.
Bitki bazlı parmak köfte diyor. Aha kokoreç var. Bu ne?
Yok mu? Ne o?
Iy.
İlik ilik galiba. Ama bacak.
<laughs> Baba.
Çorba yapıyorlar işte ondan mı?
Toynak.
Kontrol çekeceğim.
Aşkım toynak mı? İneğin ayağı.
Çorba yapıyorlar onu.
Toynak anne.
Kelle paça yapıyorlar ya. İnek toynak.
Baksana toynağı duruyor ama.
Şu kavurma galiba mı? Yo, kelle paça şeyi bu aşkım. Bak. Aha. İşlenmiş kelle paça.
Baba ciğer alalım mı varsa ya?
Kaçta kapanıyor? Çok geç.
Onda kapanmaz. Aşkım bu ne?
Kıyma, kıyma, kıyma.
Döner mi? Nasıl kıyma?
Öyle yazıyor orada. Dur bakalım.
Ya, yem kıyma diyor ama yem.
Yem kıyma mı oluyor?
Evet, organik dana yem kıyma diyor.
Allah Allah. E şimdi ben bunu alsam böyle. Bununla çözdüreceğim. Bozacak.
Ya hayvanlar için falan olmaz. Ama yem diyor. Hani tavuk göğsü alalım.
Biraz büyüklere gidiyor.
Girip içine mi girelim?
Burada ne var?
Şuraya da bakıyoruz da.
Ha bakalım.
İçine mi girelim?
Ben burada bakalım.
Ha burada şey ekmeklik hamurlar falan dondurulmuş.
Aa, simit falan var. Simit.
Mantı nasıl bir alalım mı?
Ben yemem. Ama siz alın kendinize, ne oluyor?
Miray mantı ister misin?
Asıl mant Aşın mantıya bak.
Ha ondan yerim bak. Ana bundan yerim, bunu alalım.
Ne o?
Bunu, bundan doymaz.
Büyük man.
Bundan üç dört paket o zaman ancak doyarsın.
<laughs>
Ha bu şey ravioli. Ispanaklı o.
Ravioli ile büyüdü ha. Annem de <laughs> raviolilerle büyüdü.
İtalyan mantı.
Raviolilerle büyüdü.
Annem bu ravioli.
Peynir su böreği diyor. Ne yapsak, alıp gömsek mi çıkışta ya?
Ya annem öyle yedim yeter. Doymadım.
Doymadım. Aa ne tatlı, sağda da tatlı var. Oraya hiç bakmaya gerek yok.
Nerede tatlı?
Sağ taraf. Tatlı zaten.
Ha bunlar börek.
Patatesli mini rulo börek.
Bak börek arkadaşlar bunlar.
Hamur. Hamur işi burası.
Aa bak usta börek. Süt börek.
Anne marinat neydi?
Ne?
Marinat.
Marinat mı?
Ha şurada marinatlar diyor.
Ha, eti meti marine etmek için soslar mı?
Bak. Ece, pizza, sade pizzanın altı var.
Ha, tabanı var. Üzerine kendin koy.
Hı.
Ya bakmaya gerek yok ya. İçeri girelim.
Girelim.
Üşüdü bu. Tamam. Uzun da üşüyecek Allah bilir.
Hadi şuradan girelim baba.
Buna dondurma.
Dondurma, buraya bakmaya gerek yok. Hadi girelim. Baba. Oh. <laughs> Değil mi? Çok soğuk. Hadi hızlı bakalım baba. Hep beraber hemen hızlı bakalım. Sosis var o şurada.
Hani burada bir sürü peynir buluruz ha.
Şey, ama hangisi iyidir onu bilmiyorum.
Aynen burada beyaz peynirler.
O ne? Küflü peynir. Tütsü aromalı.
Peynir alsana. Beyaz peynir falan almayacak mısın?
Hani metronun
Peynir almayacaksınız mı? Beyaz peynir falan.
bu şeyin markası, hani onun markası hangisi?
Şurada içim. Mira sen dışarı çık. Mira dışarı çık.
Krem peynir istiyor musun?
Al anne. Anne burada sana bir şey diyeyim mi? Tra- senin istediğin o kuymak peyniri vardır.
O şeyde de var. Şey istiyor musun? Çeçil peynir. Çeçil peynir istiyor musun?
Aa, alacaksan al. Yeriz.
Tadı güzel midir acaba? Bak bu metro, metronun işte.
Bilmem ki.
Hani onun markası nerede burada? Pey, beyaz peynirde yok mu?
Aynen bak kuymaklı diyor aynen.
Aa bak peynir. Metronun.
Bak kuymaklı.
Aa bu da şey çubuk peyniri.
Evet.
Ama bunun küçüğü var mı?
Umarım. Şu. Şu işte. He pardon.
Hayır, o başka marka. Ama bu dil peyniri. O dil peyniri değil. Peynir, çubuk. Efendim anneciğim.
Var mı baba bak
Anne burada kaşar peyniri var. Yoğurt var da var.
Aa bu tost peyniri.
Şurada bir tane var.
Metro'nunkine bak. Metro.
Ama burada hızlı hareket edelim. Miray çık sen. Hasta olacaksın, buradan çık. Anne ara yağlı, yarım yağlı eritme peyniri diyor.
Bu şey ama tost peyniri.
Bu da kahvaltılı ve tost peyniri diyor.
O da tost peyniri.
Dilimli tost peyniri.
Kendi şey markası.
Anne rendelenmiş peynir var ha.
Aa bu işte.
Tamam al onu.
Deneyelim bakalım. Araba nerede? Ne? Bunlar çok ağır ya. Aa mozzarella.
Mozzarella. Hani lor peyniri olursa alır mısın?
Lor vardı gibi ya.
Ama nerededir? Şu ne? Grama Adoro.
Burada yok anne. Full mozzarella alttakilerde.
Adoro. Ha yok.
Ama bak sana dediğim peynir vardı ya benim, bu bak. Büyük.
Evet, mozzarella o işte.
İçini açıyorsun eriyor böyle. O mozzarella değil o zaman benimki.
O mozzarella.
Ama sıvı içi.
Böyle istemezsiniz.
Ha yok. İstemiyorum. Hani tereyağı. Düşünür müsün?
Değil mi alırız ya?
Burada süt. Ekşi krema, kaymak.
Ya yoğurt alacaktım yarım yağlı diyor. Ondan sonra yarım yağlı nasıl olur?
Güzel değil mi?
Yarım yağlı.
Bayağı soğuk. Aa, baksana.
Mercimek köftesi.
Şeyler bile burada var bak.
Ha Ece dolma lan.
Havuç tarator, Amerikan
Ha
Havuç tarator.
salatası, dolma. Burası şey meze kısmı.
Çok güzelmiş ama.
ha çiğ köfte.
Mercimek köftesi. Efendim. Nereden?
Köftesi mi bu?
Buradan mı?
Al baba deneyelim.
Aa,
Yumurta, yumurta, yumurta.
yumurtayı niye burada tutuyorlar aşkım?
Büyük alalım yumurtayı. Anne yumurtayı büyük alsanıza. Bitiyor zaten, bari büyük alalım.
Ee, bedenine bak ama. Ne? Bunlar medium. Büyükler medium oluyor genelde. Orada süt mü var? Evet.
Ben hindi füme alacağım. Anne bana lor bulamadık.
Çok soğuk lan.
Hızlı çıkalım.
Üşüdüm falan var ya.
Dana pastırma.
Aşkım sucuk istiyor musun?
Dana roast atıyor.
Bu ne?
Ne?
Bu ne ya? Bu ne?
Kafe, dana, roast, et var.
Abi pahalı bir şey.
Ama alacaksan al bak.
Bindi bindi. Bu ne?
Ben bundan aldım.
Bu ne?
Bir şey oldu o hindi füme. üç yüz yirmi dört lira. <laughs> altmış yedi lira diyor, ne bu? Hindi füme. Jambon falan var o istiyorsan bak. <laughs>
Baktım da bu biraz
Ama yumurta alsaydınız ya.
alın ben.
Tamam.
Sosis falan istiyor musun?
Ne?
Sosis.
Ben istemem. İşlenmiş gıda sevmiyorum anne.
Tamam.
Sosis yenmez. Ha, lor peyniri bulamadık, ağlayacağım.
Zaten bu market market gibi olmadı oğlum.
Niye? <laughs>
Bir de şuraya bir gezelim oğlum.
Hani alsan eli.
Çok bir şey yok. İyi, burası da soğuk. Ne bunlar? Etler. Uf. Çok soğuk.
Söyle bak.
Evet. Video çekiyor zannediyordum, çekmiyormuş. Bu yarım yağlı mı?
Yüzde yirmi köftelik abla.
Ha, köftelik.
Şu bak dana kıyma diyor dana. Kıyma da
Şu kuşbaşı mı?
galiba. Dana dana köftelik kıyma diyor. Köftelik bunlar ama.
Böyle mi alayım, oradan mı alayım?
Oradan al, oradan al, al hızlı çıkamıyor.
Burayla oranın ne farkı var? Tamam, çık geliyorum ben. Ama bu çift çekim değil Batuhan. Bu çift çekim gibi mi? Şöyle alayım. Şöyle kuşbaşı da alayım.
Ne o?
Evet, şimdi
Aa, karanlık çıkıyor.
Bakayım.
ha, bir şey görünmüyor arkada ama bilmiyorum.
Bir şey yoktu ki en son arkada.
Evet, şimdi alışverişi yaptık. Gidiyoruz ama yorulduk. Ee, aradığım çoğu şeyi de bulamadım. Dondurulmuş şey vardı.
Bitmiş.
Avokado vardı. Bitmiş ama çok talep görüyormuş.
Anne sen babama bak diyor.
Ha?
Buradan gidiyorum aşağı.
<laughs> Aşkım buranın yolunu bir daha hatırlamayacaksın değil mi? <laughs> Ya şöyle aradığın her şeyi istisnasız bulabiliyorsun. Ee, her şey var yani. Doğranmış soğanına varana kadar her şey var. Ee, sadece e, cebine kuvvet, paraya kuvvet yani. Ee, o şekilde bulabiliyorsun. Ee, çoklu alırsan herhalde uygun oluyor. Öbür türlü çoklu almazsan, adet üzeri alırsan galiba çok böyle ekonomik olmuyor. Ee, bu arada da ne yapalım? Kapanışı da yapalım.
Yap.
Yani aldıklarımızı zaten hemen hemen göstermiş olduk.
Kanalımıza
Evde daha çekimini yapmayı düşünmüyorum.
kanalımıza abone olmayı,
Evet. Like atmayı,
zincirine basmayı,
yorum yapmayı unutmayın.
hepinizi çok seviyoruz.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.